Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Evet, dünyamı hayatta kalma yaptım. Ve zorluğu zor yaptım ve kardeşimle beraber oynayacağız. Evet, kardeşim burada. Evet, ilk başta ağaç kazarak başlayalım.
Ben beyaz kazacağım.
Evet, kardeşim beyaz kazacak. İkimiz de ağaç kazalım işte Poyraz, fark etmiyor.
Bence beyaz daha iyi oluyor.
Bence fark etmiyor.
Ben evi yaparım, sen odaları topla.
Efendim?
Ben evi yaparım, sen odunları topla.
Tamam.
Ev kaç bloklu olsun?
Bir katlı yeter. Evimiz.
Hmm. Kaç katlı?
Evimiz bir katlı olacak arkadaşlar.
Dur şunu döndüreyim.
Ben önce bir kendime birkaç eşya yapacağım. Şöyle. Oo, sen boğmuş buldun.
İki balta yaptın mı?
Poyraz, bu arada sen neredesin?
Ben buradayım, sen neredesin? Aa, buldum buldum seni. Aa, bir ağaç buldum. Yanına şu çiçekleri ben döndüreceğim abi.
Tamam.
Hangi renkmiş? Eflatun bu ya.
Poyraz, sen ağaç topladın mı?
Şu an on altı tane odunum var.
Tamam, peki. Bende de
Bir dakika abi, gelsene, şurada adam var gibi ev alanı.
sen nerede olduğunu bilmiyorum. Heh, tamam. İsmini gördüm şimdi.
Onu diğer yere geç.
Geldim geldim.
O şu balon kocaman onu mu? Şunu kırdırıyor.
Poyraz, ağaç kazmaya devam edelim hadi.
Galiba bak şurada boş alan var gibi.
Nerede boş alan var?
Buralarda boş alan var gibi ama yokmuş ama bayağı ağaç var, o iyi.
Tamam, sen de ağaç kazmaya devam et. Kendine balta falan yap.
Sen beni takip et abi, tamam mı?
Niye?
Buralarda iyi yerler olabilir çünkü.
Nerelerde iyi yerler olabilir?
Benim olduğum yerlerde.
Tam bir şu ağaçları dönüştüreyim de önce.
Bana da balta versene. Baltan varsa.
Bir tane var. Sen de, sen de kendine balta yap.
Ee, senin işte crafting table'ın var ya. Hani iki tane crafting table olmasın diye diyorum.
Hı hı. Tamam, koydum crafting table'ı, yapıyorum sana. Sana da bir tane kılıç yaptım.
Sen neredesin?
Bir tane balta yaptım ama evet, bir tane de kazma yaptım. Al, veriyorum sana şimdi, gel.
Sen neredesin?
Buradayım. Evet, veriyorum sana eşyaları. Buraya koydum.
Hı.
Kazma da burada.
Kılıcı neden verdin ki?
İhtiyacın olur diye.
Evet, şimdi ne yapalım? Evet, şimdi ne kadar tahtam kalmış onu tekrar bakayım. Benim yirmi iki tahtam var.
Ben,
Evet, bence bu alana ev yapabiliriz. Bu arada
ben de on altı tane siyah
ev yapımı uzun sürebilir. O yüzden videodan pek kaybetmek istemiyorum ve ev yapınca tekrar devam ettireceğim videoyu.
kırmızı
Evet arkadaşlar, şu anda evimi tamamladım ama evimizde meşale olmadığı için evimiz karanlık durumda. Yani bir şey göremediğimiz için videoyu tekrar durdurup sabah olduğunu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Bu sırada bir tane daha arkadaşım geldi. Evet, Hagnut Bebek oyundaki ismi. Gerçek ismi ise Doğa. Ama yanımızda değil ama yani Minecraft üzerinden böyle yazıyoruz. Evet, şimdi evin kapısını yapmaya geldi. Hem koordinatı açayım bir ben.
Koordinat ne ya?
Hmm, koordinatı büyük ihtimalle biliyorsunuzdur siz. Evet, koordinatları göster. Evet, koordinatları açtım. Evet, ağaç kazıyoruz. Da şimdilik yeter bile. Evet, şunları çevirelim. Ve kapı kapı heh, evet, gördüm gördüm. Ve artık kapılarımız da var. Bu arada burası bizim geçici evimiz olacak.
Bence üç kapı kötü ya.
Üç tane yerden de girebiliyoruz. Ne güzel. E şimdi artık maden zamanı. Birazcık toprak, ben bu arada yazayım maden zamanı diye. Zamanı. Poyraz, niye bana vuruyorsun?
Ben evin içindeyim ki.
Az önce bana vurdun ama.
Yok yok.
Bir dakika.
Oha!
Parmağım kameranın önüne gelebiliyor.
Oha, taş kılıç yapmış. Abi ben beyaz boya alıyorum, tamam mı? Beyaz boya, boya alıp geleceğim ben, tamam mı?
Alabilirsin Poyraz beyaz boya.
Çünkü beyaz boya çok iyi.
Evet, şimdi madene ay, devam edelim.
Arkadaşlar beyaz boya öyle zor bulunuyor ki. İki saatte bir.
Buradan kardeşim diyor ki beyaz boya çok zor bulunuyor. Ama o kadar da bence çok zor değildir. Beyaz boya.
Yani beyaz boya için, beyaz boya ne için yapabiliriz ki?
Şey beyaz beyaz blok beyaz blok yapılır.
Onları da yorumlara yazın.
Değil mi arkadaşlar? Beyaz blokla çok güzel evler yapılıyor. Beyaz blokla villa bile yaparsın, villa. Yani
Ben artık taşa geldim. Taş kısmı.
on tane beyaz boyamız oldu.
O demir buldum. Demir demir.
Gerçekten taş, taş kazma mı var?
Hayır. Taş kazma yapmak lazım. Ben hemen yapıyorum şimdi taş kazmayı, merak etmeyin.
Ben de şöyle beyaz boyaları yapayım.
Hemen gidiyorum. Hemen hemen. Evet, hemen eve girmem lazım. Ya kim bana vuruyor ya?
Ya benim şey, eşyalarımı aldı.
Poyraz kapının önünden çıksana ya. O ne? Bu kim?
Bunlar benim eşyalarım. Doğa beni öldürmüştü.
Hı, tamam. Evet, taş kazma da var artık. Hemen taş kazmamı alıyorum elime. Ve şu, şuradaki şeyi de alayım.
Doğa nerede? Ha, bebek.
Evet, bir sürü demirimiz oldu ilk videodan.
Kaç demir?
Bunu da sayamadım. Bakıyorum. Toplamda dokuz tane demirimiz oldu ilk bölümden. O yanlışlıkla oyun. Kardeşim yanlışlıkla oyundan ayrıldı arkadaşlar.
Gerçekten. Ya neden atıyor ki? Vallahi ben çıkmıyorum.
Evet, oyun bazı zamanlar cidden atabiliyor böyle sizi oyundan. Hayır, dur bir dakika, ben bir şeyle kazıyım. Taşla kazıyım. O taşlarla beraber şey yapayım. Ay, yanlış şeyle kazıyorum.
Vallahi ben yapmadım. Vallahi da billahi da.
Evet. Minecraft sizi atabiliyor bazı zamanlar oyundan.
Beni hep atıyor.
Ama bu çok oyuncu oyunlarda oluyor.
Resmen bu böyle mod yapsam iyi olacak. Mod. Aa git bu sefer hemen gitti. Ve ben neredeyim?
Bu arada benim canım ve yemeğim azaldı. O yüzden hemen bir ocak yapıp bir şeyler yemem lazım.
Ben tokum tamamen. Çünkü beni öldürmüştü ya.
Evet, ocak yaptım.
Bağlıyım, bağlıyım. Bayağı bağlıyım.
Ocağımızı da buraya koydum. Evet, şimdi ben de bir tane et, şu eti hemen alayım.
Vallahi bir ben sorsan hiç koyamaz.
İki tane şeyle pişiririz. Evet, bir tanesi yetti bile.
Abi çıkamayacağız. Çünkü burada ağaç var.
Evet.
<laughs>
Evet, ben artık koyun etini yedim ve yiyeceğim fullendi. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu kadardı.
Bende de bir demir varmış.
Minecraft hayatta kalmanın ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve hala diğer videolarımızı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Evet, sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bu bu.
Bay bay.